Allah'ım inşallah içinde sarımsak olduğunu anlamaz Allah'ım yarabbim. Daha koyayım mı? Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur. Bu niye? Yine veririm.
Kıymalı makarna.
Afiyet olsun.
Kıymalı.
Nasıl olmuş aşkım?
Süper süper.
Valla biraz daha koyayım mı?
Koy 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 koy.
Hayır.
Son zamanlarda yediğim en güzel makarna.
Ya ne oldu? Hani sarımsaklı yemem diyordun. İçinde var ya kaç diş sarımsak var ha. <laughs>
Ya ne yapıyorsun aşkım? Ben bilmiyor musun ben sarımsaklı yemiyorum ya. Of.
Kız Gönül. E seninki de yapıyor. Ha? Ama ben söylemesem yapmıyor. İlla ben söyleyeceğim kız. Ay sen de buldun da bunuyorsun ha. Benimki söylediğimde de yapmıyor. Söylemesem de yapmıyor. Neyse Emrah geldi canım.
Yapmıyor.
Ben seni sonra ararım, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz, tamam. Ay bir sus tamam.
Ay neymiş? Ayşe'nin kocası işte o söylemeden çocukları okula götürüyormuş da hafta sonu Ayşe annesine gittiği zaman işte evini temizliyormuş da tozlar alıyormuş da aman. Dedim senin kocan da yapıyor Ayşe, niye nankörlük yapıyorsun dedim. Yok ben illa söyleyeceğim de ondan sonra yapacak. Ben söylemeden yapmıyor diyor. Benimki hiç yapmıyor dedim. Söylesem de yapmıyor, söylemesem de yapmıyor. Şükretmek lazım yani.
Ya size yaranılmaz, yaranılmaz. Kadın milletine yaranılmaz. İsteyerek de yapsan dedikodu, istemeyerek yapsan da dedikodu. En güzeli benim gibi yapma, arkandan yapmadı diye konuşsunlar. En güzeli böyle yani. <laughs> Gelin bakalım. Biz geldik aşkım.
Merhaba.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar. Geçin geçin. Kendi eviniz gibi rahat edin, geçin.
Evet.
Gene nereden geldi aşkım bunlar ya?
Ya aşkım şurada duracaklar 2 gün ya.
Geçen de 2 gün dediler, bir ay kaldılar.
Abi gel şurada bir konuşalım gel.
Gel.
Şuraya 2 günlük gelmişler surat yapmaya be. Ya bak düşürmüşler bize, gördün mü? Pişmaniye mişmaniye almışlar. Kurban olduğum ya.
Ama sana zaten yiyecek bir şey getirsinler yani var ya. Şş, tamam be. Benim pijamalarım değil mi o?
Oğlum siz ne zaman ne ara giyindiniz siz ya?
Kardeşim ya gelirken kendimize biz pişmaniye aldık da onu gönüle bir söyle çayla filan versin şuraya ya.
Çikolatalısı da vardı Gönül. Ben de onu seviyorum. Onu da getirir misin?
Neyse biz komşuya gidelim bari.
Şş, nereye gidiyorsun ya? Çayın suyunu koy.
Evet ya, ondan biz koyalım.